Göremediğinde, yürüyemediğinde, bütün dişlerin döküldüğünde, işitemediğinde kötülükleri, kalbin tertemiz olduğunda, muhtaçsındır minnete, bebek gibi hazırsındır cennete. Adeta şehitler gibisin sen, yüreği şen, yüzü şen, gökyüzü şen. Başlangıçtaki temiz bebeklik mertebesine ölürken erişen, kirlenmeyen kalbinle tertemiz, yaşlı bir melek gibi sevimli, korumuşsun tertemizliğini, saflığını, berraklığını. Bilmem aldın mı mesajı ey insanlık? Yaşlansan da bebek kal Budha gibi, ölümden korkma Sokrates gibi. Diren tertemiz efsanesiyle Musa gibi, İsa gibi, zafere ulaş melek kalpli Muhammed gibi. Temennim belki pembe bir hayal, öyleyse bir ağaç ol da uzansın kolun, olsun meyve veren dal. Bunun için bebek kal.